<laughs> Bir olur, iki olur, üç olmaz.
Bir daha deneyecek beni şans.
Tabii ki de evet.
Hop.
Sigaramızı yakalım abi. Keyfe gelelim ya, iki tane.
Kanka can veriyor.
Kaybedeceğim çok can oldu evlat. Ama bu onlardan birisi. Şaka mı bu?
Lan. Kanka.
Emir.
Ya.
Hayır.
Emre.
Yok. Bence bu da boş. Bence bu da boş.
Boş mu diyorsun?
Dört tane arka arkaya. Ananı avradını.
Ay test et bakalım.
Doluymuş Tolga.
Evet. O boş adamım. Ben boşuna harcayacaksın ben. Ben olsam biramı içer keyfime bakardım.
Dolu bu var bak, Tolga'nın canı full direkt vurdun öldü.
<laughs>
Peki şimdi seni direkt oyundan silmem yok mu?
Gel lan, adam mısın lan sen?
Canım.
Adam mısın lan?
Bana sıkacak.
Abi.
Hayır oğlum, bana sıkmasın.
He.
Görüşürüz kanka.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Oha.
Tut lan.
Aa.
Abi ben şimdi şansıma güvenen bir insanım.
Ha, okey abi.
Güveniyorum.
Şansına güveniyorsan ben de sana güveniyorum. Bilirsin değil mi?
Sikerim lan be abi.
<laughs> Siktir. Özür dilerim. Özür dilerim. Çocuklarım var.
Sikerim lan.
Çocuklarım var. Bunu bana yapamazsın.
Bakayım var mıymış?
Anlaşılan çocuklarımın babası olamayacağım.
Beyler,
Bir saniye, son sözlerimi söylememe izin ver.
Söyle.
Patates kızartmaları bir harika.
beyler bu oyun nasıl oynanır şimdi onu öğreteceğim size.
Hadi bakalım.
Ne ne ne?
Kendi haline geri çevirdi abi. Okey.
Beyler kim kafasına headshot yemek ister?
Neyse.
Ben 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 ben. <laughs> Hayır ben değil, şaka. Şaka yaptım. Kendiniz kaşındınız.
Abi.
Bakalım neymiş.
Oğlum iki kere mi bak.
Oo, piyango bileti kime çıktı biliyor musunuz? İyi, vereyim desem eminim. Beyler bakın bir anlaşma yapalım. Tut lan.
Ya.
Süper bir
Abi bu da boş.
Ya şimdi.
Belli.
Dolu yaptın şu an gerizekalı. Ha.
Aa! Bir tane inventor oldu. Geri kalan hepsi boş ki bunların.
Bir tanesi dolu, bir tanesi dolu. Bir tanesinin dolu olması gerekmiyor mu lan?
Relax ya. Değil.
Kanka bilmiyorum. Bence kafasına sıkacak.
dört oldu. dört kere bir tane de inventor kullandı. Ama ben risk atmak istemiyorum.
İki tane.
Ama şimdi bu boş. Sıranın bende kalması için kendime sıkacağım beyler. Watch this. Evet. Veya bir saniye, Trump beni aradı. Konuşayım.
Ne diyor Trump?
Bir saniye.
Telefon öyle atılır mı lan?
Bana ne yapacağımı söyleyemezsin lan.
Bak işte ben de. Abi sigaramı çaldı ya. Ölüyorum zaten.
Şimdi biraz kumar oynamaya ne dersiniz?
Lan erkek sen kendine doldur falan.
O erkekliğimi sorguluyorsun. <laughs> Deyip sana sıkıyor değil mi? Hayır, Emir ölecek abi. Anladım.
Ben geri geçtim.
Bu.
Böyle
Abi sıçtı. İkisi dolu. İkisi de dolu şu an.
Abi. Bu ne?
O cihazı kullan kanka, iki kat hasar veriyor. Ah siktir. Ah siktir. Hayır.
Sende sıra.
Oğlum bende değil oğlum, sana geçti geri.
Sende sende silah sana dönük.
Sende. üçe üç. Centilmenlik önce başlayan önce kendisine sıkar biliyorsun.
Evet evet.
Evet sana
Şimdi beynimizi çalıştıracak olursak bunda boş çıkma ihtimali çok yüksek.
Saat yönü ya.
O yüzden
çok yüksek.
Bir de boş
Tamam.
ama bir sonraki hamlemi tahmin ediyor musunuz?
yapmış.
Kendi kafana mı sıkacaksın?
Evet.
Hayır, sana sıkacağım.
Bir.
Abi bak Melih, ben sana öyle yaptım da sen konuştun ne? Yoksa aramızda kişisel bir problem yok. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun.
Abi kendi.
Adam cidden şu anda ne strateji kurdu.
Oh no.
Aa, boş çıkacak.
Oh no. Onu ver.
Abi. Abi.
İlk merminin dolu olduğuna inanıyorsun ha.
Sırayı, sırayı, değiş, sırayı değiştirme olayını bilmiyorum ben. Bana sıkma.
Peki bir anda eleme
Hayır hayır oğlum öldü.
Ha, bana sıkma.
oyundan.
Şöyle.
Aynen.
Ah, daha ne yapacağını biliyorsun. Emir'e vur. O bana mı?
Hayır sıra sende. Sıra sende.
Evet. Anlaşılan ölmesi istediğin insanlar ölmüyor Emir kolay kolay.
Öyleymiş.
Abi.
Öyleymiş.
Ha öyle.
Boynu mu? Abi.
Abi.
Ya bas. üç dört tane item bas yine ona iki hasar.
Abi be. Abi niye benim için ya? Abi canım yok zaten ya.
Ya bak böyle birbirimize kin tutarak bir yere varamayız.
Bak all of you. Kimin canı az?
Abi işte bu.
Oh no.
Helal sana.
Adam ayna bile kullanmadı ya.
Yemin ediyorum. <laughs> Şimdi.
Ya sen o kadar bekledin ya Emir.
Kutlan.
O kadar o kadar bekledin.
Benim itemlarıma dokunama. Ya or... O boş bu arada. Adım gibi eminim. Test et lan, bana sık.
Yüzde muhtemelen boş bu arada.
Ha siktir. Tamam sıkma, vazgeçin.
Olayı
Nereye sık? Nereye sık? Sık.
bana sıkma. Bana sıkma oğlum. Bak ben sana kötü bir şey yapmadım ki şu ana kadar.
<laughs> Şaka bak, ne yapıyor?
Ne yap?
Yani.
Biz buna racon diyoruz kardeşim.
Hepsi boş artık onların zaten. <laughs> Abi bir saniye Trump'la bir konuşayım bakayım hangisi doluymuş. Ee, how about gel.
Bu da boş.
E, Merih.
Efendim.
Önemli olan mesajı vermek dostum.
Doğru diyorsun.
Oğlum.
Kaç mermi geldi ki? Okey.
Tamam abi.
Şu an iki, ikiye dört şu an.
Strateji.
Kimin canı az? Bu adamın canı az.
Abi.
<laughs> Oho!
Boş.
Abi senin şansını sikeyim.
Cenabet. Fucking.
Cenabet harbi cenabet. Ya da
Abi.
Abi zorlama bıçak ya.
anne
Al benden al buyur kanka buyur beleşten.
Bana versene.
sigaram yine çalındı ya. Artık yapacak bir şey yok. Yaşama şansım yüzde yirmi şu an. Herkes sigaramı
Evet.
Ölüyüm bu arada değil mi? Benim iki canım kaldı.
çaldığı için.
Aa!
Sen bana mı sıkıyordun?
Aa!
Sen, sen bana mı
Aa!
<laughs> Beni
sıkıyordun?
Hayır, hayır.
Sen bana mı sıkıyordun?
bitirecek birisi. Biliyordum ya. Aa!
Abi
Abi sen sıçtın. Sen sıçtın var ya.
şu an kaç kaç?
Hepsi dolu.
Dörde bir mi? Dörde bir mi?
Hepsi dolu. Hepsi dolu. Dört tane dolu mermi var içinde şu an. Kutluhan. İntikam almamda bana yardımcı ol. <laughs>
Hayır. Ben ne yaptım biliyorum.
Ya hayır.
No more bullets.
Oğlum.
I need more bullets. Size.
Ya dolu mermilerin yarısını boşalttı.
Çok mantıklı.
Bir daha, bir daha.
Niye bu kadar mantıklı?
Kendini kurtarıyor full.
Yes.
Abi çok mantıklı.
Abi lütfen yapma. Lütfen. Bu kadar acımasız olma Kutluhan. Ananı sik. O bir dört canlı birisi var şu an. Dominant, onu indirmemiz lazım.
As.
Evet. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Bence kestin direkt vurdu.
Allah Allah.
<laughs> Bir saniye beyler. Sigarası olan yok mu? Vay cenabetleri, yapacak bir şey yok. Abi ben geri zekalıyım, bu boştu.
You think Johann's goal was?
Tamam,
Neyse. <laughs> Problem yok abi. Bol bol item var ve ben gideceğim zaten.
geri zekalı.
İçeride dört dolu üç boş var.
Ee, yani sayılır.
Kanka her itemini kullandı yani. Al işte çifteyi sık kafasına. Kazanacaksan kazanma beni. Hiç mi kumar oynamadın ya? Bu kadar garantici bir kumarbaz görmedim ya.
En iyi, en iyi oranım var.
Ne oldu?
En iyi oranım var.
Abi.
En iyi oranla artık olursa olur, olmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Boş bu arada.
<laughs> Ya bak ya ayna kalkmalı ya da şey inverter.
Ayını anladım tabii.
Aynen değil bu arada. Büyüteç.
Ya I'm actually diyor sanki.
Guys, um, I guess
Actually it's uh, spray change.
um, um, ne, ortada ne
Um, um, you should, you, you should
Ya bir
var?
shoot mozaik cake.
susun abi. Kutlağına sık.
Ya toplam kaç mermi vardı? Beni iyi tanıyorsam yine sigaramı çalacak aman Allah'ım.
Konuş artık.
<laughs>
Yapmaya gerek yok.
Kutlağına taş kağıt makas oynayalım, kim kazanırsa.
Öngörülemez olmak adına beni vurabilirsin. Ya da ya da çok mantıklı bir beyefendi olarak iki canlı Tolga'yı vurabilirsin.
Ya da.
Çünkü gördüğünüz üzere sigarası var. Eğer beni vurursan son iki tur canımı yenileyecek.
Hayır. Bak Mary. Önceki el senin için intikamını aldım. Öyle bir kumar oynadım ki hayatım üzerine. Ben de ölebilirdim. Hani senin için böyle şeyler feda etmiş bir insan öldürmek istemez.
Ya Melih sıkacaksan sık, ben artık yaşamak istiyorum ya.
Ya da bak bir saniye seni bu araftan kurtarayım, kendine sık ve durumu eşitle.
Bastı lan. Beyler.
Hadi bakalım biraz kumar oynayalım.
Kaç mermi var içinde?
Tolga denesene.
Hayatın üzerine bir, bir mermi sadece. <laughs> Ya kanka bir sus ya.
Kaç mermi var şu an?
Saysaydın. Saydım şu an bu arada. Hatta biraz daha kafan karışsın diye bunu basacağım.
Söyle mi? Anladım kanka. Onun çifti. Anla şekerleme yapmak yok. Ama kalıcı düşmanım Melih. O yüzden onu sıkacağım.
Kanka ben kafamı eğiyorum.
Ya, tabii ki de.
Vur.
Abi taş kağıt makas oynayın. Bak üç iki bir diyeceğim.
Ya.
Bir, bir şey söyleyin. üç iki bir.
Bakalım.
Taş.
Taş kazandı.